Selamlar gençler, sizlerle birlikte Prime Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi var. Canım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şu anda tabu gösterdiğin 3 kişi var falan filan demeyin. Bakın da şu an şifreyle girdik. Sunucunun konseptini almadan önce böyle bir gördüğünüz gibi 3 kişiye VIP 2, 3 kişiye 5 milyon IC para ve 3 kişiye de 100 GC kuponu Gamecoin olarak adlandırılıyor. GC Market miydi o? Ona bakarız.
Abi slash kasa sistemi.
Tamam, oralara geleceğiz. Ayrıyetten bir adet zamanında Türkiye'ye gelmiş fakat bir daha gelmeyeceğini söyleyen adamların kullandığı bir araba var. Bunu bilenler bilir.
Aynen abi, Pagani. 10 numara araç.
Aynen öyle. Bir tane de şöyle Sportback güzel bir aracımız var. Markası da yazıyor gördüğünüz gibi. Bunları çekilişte kazanmaya hakkınız var. Sen istersen bize sunucuyu özetle kardeşim, bir öğrenelim.
Abi sunucu İstanbul'a geçmekte. Sosyal vegan olmak üzere abi %50 %50 rollerimiz ayrılıyor. %50 gan %50 sosyal üzere. %30 mavalığımız bulunmakta abi. Ekiplerimize yardımlarımız bulunmakta. Bu şekilde.
Eyvallah. Bilgiyi de aldık. O zaman ufaktan sistemlere geçelim.
Tabii ki abi. Şu anda hemen bir F1'e basabilirsin abi. F1'e basıldığımız zaman bir telefon açılıyor. 5M telefon sistemimiz.
Aynen.
Açıldığı zaman abi orada bilgiler kısmına giriş sağla.
Telefonum, karakter ID'm ve bankam var.
Aynen abi. Karakter ID'si abi senin banka IBAN'ının şey abi. IBAN'ın mesela 1879 benim abi. Buradan çıkış sağlayıp bankaya giriş yaptığın zaman abi para transferi var abi orada.
Tamam. İlerle diyeyim. Miktar gir 500 dolar. Onayla diyelim. Tak diye gönderdim.
Bana geldi abi.
Vay, güzel telefonmuş.
Aynen o şekilde. Hesap geçmişi de bulunmakta abi. Sen bana ver abi IBAN'ı, ben sana yollayayım. Tamamdır abi. Ben de sana şöyle güzelinden bir 500 dolar gönderdim. Şimdi abi tekrardan bilgilere girip bana telefon numaranı söylemeni istiyorum abi.
Bu arada para da gelmiş şöyle. Bir de telefonun sesi konuşması vardı galiba. Huzu'ya vereyim numarayı ben. Çalıyor. Açalım. Konuş bakayım bir.
Alo, alo.
Bir dakika uzaklaşalım da telefondan geldiği belli olsun.
Alo.
Konuş bakayım.
Ses deneme 1 2.
Net sesim geliyor mu?
Evet, sesiniz geliyor. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor. Tamam, güzel. 10 numara. Sesi telefonda kaliteli ve net bir şekilde duyuluyor. Evet.
Ben sana abi Discord'da oyun içi rapor sistemini hemen göstereyim.
Discord'da.
Şimdi abi senden oyun içinden bir rapor atmanı isteyeceğim. Böyle rastgele bir rapor at abi.
Tamam, attım.
Şimdi abi Discord'a döndüğün zaman bir tane oda açıldı. Görmen gerekiyor.
Aynen, Elliot Park raporlar.
Aynen öyle abi. Raporu kabul etti abi.
Ettim abi, oyuna dönüyorum.
Oyuna döndüğün zaman chat'ine böyle bir raporun kabul etti diye bir şey atması gerekiyor abi.
Rapor mesaj. Ya S A S A.
Slash yazdığın zaman da abi Discord'a döndüğün zaman Discord'da da abi SAS olarak atıyor. Sen de abi oyun içinden aynen Discord'dan aynen yazdığın zaman Discord chat'ine düşüyor. Bu şekilde abi oyuncularımız oyunda admin yokken Discord üzerinden rapora bakılabiliyor. Slash oyun yaz abi.
Baş oyun.
Ama raporu kapatmışlar sanırım.
Evet. Ha.
Tekrardan atmanı rica edeceğim.
Raporu kabul ettim.
Şimdi abi slash oyun yaz abi.
Discord'dan mı yazayım bunu?
Evet abi, slash oyun.
Evet.
IC karakterin abi alttan tireli şekilde.
Elliot Alt Park. İşleme geleyim.
Tamamdır. Şimdi abi işlemden mesela atıyorum iyi ışınlamayı seç abi.
Işınlamayı seçeyim mi?
Seçtikten sonra argüman çıkması gerekiyor yukarıda.
Aynen. Onu mu seçiyorum?
Argümana da tıklıyorsun abi. Nereye atmak istiyorsan onu yazıyorsun.
İGS yazdım küçük harflerle. Tamam dedim.
Tamamdır abi. Enter'ladığın zaman İGS'ye atılıyorsun abi.
Vay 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 vay. Daha ne baksana.
Yanına abi kendini oradan revleyebiliyorsun. Araç çekebiliyorsun. Bir oyuncuyu bir oyuncuya atabiliyorsun. Yani bildiğiniz oyun içindeki komutları oradan da kullanabiliyorsunuz abi.
Vay güzel güzel, çok iyi bak. Olay güzelmiş. İlk defa burada gördüm. Varsa bir yerde bilmiyorum ama güzel bir link getirilmiş yani galiba.
Oyuncularımızı hızlı hizmetten bir de adminlerimize kolaylık olsun diye böyle bir sistem düşündük abi.
10 numara olmuş.
Abi şimdi oyuncularımız buraya geldiği zaman abi slash silah komutunu kullanarak abi bir panel açılıyor.
Evet.
Bu gördüğün panelde ise abi silahlar mevcut. Yön tuşlarından sağ sol yaparak silahları değiştirebiliyorsun.
Aynen.
Silah sevkiyatından birkaç milyon daha yüksek fiyatı satılıyor burası abi.
Belli.
Sınırsız. Sevkiyatla alıp başkasına bir tık daha yukarıdan satabilirsiniz, düşükten satabilirsiniz. Burası da böyle abi oyuncularımızın silah açısından sıkıntı çekmemesi için böyle bir sistem düşündük. Böyle bir sistem yaptık abi.
Arayüzü de güzelmiş bu arada.
İstersen abi bir galeriye çekeyim seni.
Tabii.
Abi galerimiz hemen mermicinin o aradaki sokakta bulunuyor. Buraya geldikten sonra abi şu kapıdan içeriye geçip elevator'dan yukarı çıktığınız zaman abi direkt sağımızda bir NPC bizi karşılıyor.
Evet.
Bu NPC ile konuştuğumuz zaman abi bizi şöyle şık görünen farklı bir galeriye atıyor.
Eyvallah. Evet abi, şu anda araçlarımız gözüküyor.
Buradan da abi
Peugeot P4 bile var. Bunlar stoklu mu olacak yoksa full alınabiliyor mu?
stoksuz abi. Hepsi herkes istediği kadar satın alabiliyor burada.
Süper. Allah güzel güzel arabalar var. Tesla'dır, Silvia falan var. HD görünüm. Şu anda NB yok. MO F30 da aynı durumda. İsteyenlere Cıbır da var. Şahin'imiz böyle. Valla oyun içerikleri güzel. O kişinin sürmek isteyeceği arabalar da mevcut. Güzel Hayabusa'mız bile var. 600'lü, 750'li falan. Gayet şık.
Galeri sistemimiz de bu şekilde abi. Ben seni hemen bir kasinoya bir çekeyim istersen. Burası da abi kasinomuz. İçeriye giriş sağlayarak abi Sweet Bonanza oynayabiliyoruz. Hemen şu içeriye girdiğimiz zaman sağ ve soldaki slotlarla Sweet Bonanza oynayabiliriz abi. Ben sana hemen bir para vereyim.
Aynen. Paramızı alalım. Zaten bunu çok tanıttık ama yine de burada dolup olmadığını gösterelim size.
Şu şekilde vereyim abi.
Buraya girip bu şekilde istediğiniz kadar katlar veya batarsınız. Bu size kalmış. Ama gerçek hayatta kumarı önermem. İnsanlar hayatını bile sonlandırıyor. Burada da olduğunu gösterelim. Gelir burada bol bol katlarsınız.
Şimdi abi hastane map'imize geçmeden önce senden slash kasa aç komutunu kullanmanı istiyorum.
GC veriyordunuz çekilişle.
Evet abi. GC'yi buradaki kasalardan kullanabiliyorlar. Eğer panel açıldı mı şu anda sen de bilmiyorum.
Açtım açtım.
Ben sana hemen bir GC veriyorum abi. Hemen bir sol yukarıdan abi altına artı yapar mısın?
Ver bakalım. Sol yukarıdan altına artı yapayım. Tamam.
Yaptıktan sonra abi aşağıdaki kupon yerine Mertopolitan yazar mısın?
Büyük harflerle mi normal mi?
Sadece M'si büyük abi.
Tamam. Şöyle Mertopolitan yazacağız. Bu şekilde yazdım. Kabul ettiğim 0 GC vardı. 400 GC kazandım. Yani 100 GC 75 lira ona göre.
Evet abi, şimdi
160 lira sadece 200 GC hesabını yapın.
satın almak isteyen arkadaşlarımız da abi Discord'dan ticket üzerinden olur, Shopier üzerinden olur. Satın alımlar yaptığı zaman kodları arkadaşa hemen saniyesinde teslim ediliyor abi.
Eyvallah.
Şimdi araba kasası açmanı rica edeceğim abi senden.
Tamam, geri geleyim. 150 GC'lik araba kasamızı açalım bakalım. Bugatti çıkabiliyor, Pagani çıkabiliyor. Kasayı aç diyelim. İster hızlı açabiliyorsunuz, ister de böyle bizim gibi izleyebilirsiniz. Ne geldi? Drafter. Olur, yenir. Sıkıntı yok. Hiç yoktan. 50 GC'ye satabiliyormuşum.
Evet abi, 50 GC sat istersen bir kerelik. Ondan sonra bir kere daha aç.
Sattım. Hızlı açalım bunu da. Hızlı çevirdim. Porsche 911. Gördüğünüz gibi al dedik bunu.
Tamamdır. Al dedikten sonra abi sağ yukarıdan menüyü kapat dediğin zaman aracın yanına geliyor. Benim aracım da senin aracın yanına geldi.
Aynen öyle.
Bu sistemde bu şekildeydi abi. Buradan para da kazanabiliyorsunuz. Katlayabiliyorsunuz da.
Güzel abi.
Hemen abi yan tarafımızda şöyle güzel bir hastane map'imiz bulunmakta. Sana da hemen hastane map'imizi bir gösterelim istersen arkadaşlara.
Tabii şöyle geldiğinizde duvar görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu ne? Bu Medipol. Şöyle içeriye girelim. Exterior bir girişi var zaten. Şöyle fly'la dolaşalım içeriye. Sigara içme alanları var. Lobi kısmı var, burada tedavi olabiliyorsunuz. Benim de söyleyeyim.
İçeride de abi hastane rolleri dönecek. Doktorlarımız, özel datilerimiz var. Burada da onları tedavi edebilecekler.
Hı hı.
Burası da bu şekilde abi.
Güzel abi. Hastanenizin içi geniş, ferah. İçerisi ilaç kokuyor. O koku şu an burnunuzdadır.
<laughs>
<laughs> Güzel böyle bir sistem var.
Şimdi abi sana da sunucumuz özel market sistemini göstermek istiyorum. Slash market komutunu kullanabilir misin abi?
Evet.
Burada da yine promo kod şey var. Promo kodu var abi.
Nedir o, Mertopolitan mı? <laughs>
Yok abi, <laughs> onu daha oluşturmadım. Ben sana direkt bakiye vereyim.
Tamam.
Ben sana 1000 bakiye verdim abi. Slash marketten abi şöyle teker teker gösterebilirsin, etiketleridir, odur budur.
Tamam. Şimdi etiketlere gelelim. Burada Diamond, ne bileyim, Keleş, adı neydi bu Zavazingo'nun? Kuru kafa, işte Touch, yetkili etiketi ve benzeri şeyler var. Bir tek yani bir tane etiket taşıyabiliyorsunuz ona göre. Bakiye yükleme kısmı da bu şekilde 25 PR, yani 25 Prime bakiyesi yüklediğinizde artı 5 size geliyor.
Ona göre hesabını yapın. İşletme var. Arabalar, silahlar yani. Menülerden arabayı gelince burada neyin ne kadar olduğu gözüküyor. Böyle geri gelelim. Silahı da göstereyim size. Silahlar da bu şekilde. Fiyatlar döneme göre ucuz. Diğer kısmına geldiğimizde de VIP'lerimiz var. Bandanalarımız var. Baya baya var. Bunları kullanabiliriz. Böyle bir tane turuncu bandana alayım mesela. Güzel. Artık bandanamız var.
Şimdi abi ATM soyma sistemimize geldik. Hemen ATM'ye tıkla abi. Oradan soy seçeneğini seç abi.
Hı? Sayıları aynı anda tuşla diyor.
Çıkan sayılara aynı anda basılı tutuyorsun abi.
Okey.
Kazanma şansı ise abi oranına göre bazen 3 kere para verebiliyor, bazen 2 kere. ATM içindeki paraları abi teker teker alabiliyorsun. Ne kadar fazla alırsan o kadar iyi abi. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar fazla para veriyor size.
Okey abi. 17.500 asgariden fazla kopardım. Mantığı hoş ve güzel, bu kullanılabilir. Hocam.
Abi burada ise şöyle bu şekilde birazcık modlu ve değişik polis araçlarımız bulunmakta.
Evet.
Burada trafik kontrol çevirmelerde kullanılan bir PD araçlarımız var.
Peki ya.
Burada TOG PD araçlarımız var. Birazcık lükse kaçıyor. Arka tarafta ise abi sadece emniyet müdürlerinin kullanabileceği bir Ferrari'miz bulunmakta.
Selam, bana Ferrari al. Pardon Engin. <laughs> Güzel abi.
<laughs> Bu şekilde abi. Buradaki araçlarımız da mekan baskınları için kullanılıyor abi.
Bakın be. Sol taraftakiler 1900'lü yılların cidden polis araçları bu arada, benziyor yani.
Medarı iftiharı abi.
Aynen öyle. Bunlar da yeni ejder yalçınlarımız. Güzel modlarımız güzel.
Aynen o şekilde.
Bunlar FPS'te düşürecek şeyler değil diye düşünüyorum.
Hemen değil abi. FPS açısından sunucumuzda hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde içeriye girdiğimiz zaman abi ben sana hemen PD dot sistemimizi göstereyim. Slash dut yaz abi. Slash dut yaz.
Baş dat yazdım. Tesisat ve silah bölümü ayrı. Kelepçeye bir tane tıkladım.
Evet abi.
Hızladım. Tesisat kemeri 2-2 veriyor ama bu düzeltilmeyecek bir şey değil. Siz geldiğinizde bir tane alırsınız.
Aynen o şekilde abi.
Doğru falan filan. Silah geldiğinizde burada gerekli silahları alırsınız. Çıktığınızda da şöyle envanterimizde gördüğünüz gibi aldığımız ürünler mevcut.
Abi beni bir kere kelepçelemeni istiyorum. Hatta ben seni bir kelepçeleyeyim.
Abi sen beni kelepçele.
Seni ben kelepçeledim abi.
Hı?
Hemen mermicimizin orada. Ben seni hemen çekeyim.
Okay. Orada kelepçeliyken koşamıyoruz, zıplayamıyoruz ona göre.
Abi arkadaşlarımız bu mermicinin tam karşısında bir NPC bulunmakta. Buraya gelip slash kelepçe kir yazdıkları zaman kelepçeleri kırılıyor abi.
Bayağı ucuz.
Bu şekilde de bunları kelepçeden kırıp kelepçelerinden kurtulabiliyorlar abi.
Eyvallah. Yeri bilindik zaten. Sizin deyiminizle eski mermicinin orası.
Aynen genel olarak şey abi.
Ucuz bir fiyata bunu halledebiliyorsunuz.
Evet abi.
Evet gençler, genel olarak anlatılması gerekenleri anlattık. Arkamızdakilerde çekiliş, iki tane de araç var, onları da unutmayın. Araçları görmek istiyorsanız videoyu tekrar başına bakabilirsiniz. Sunucuyu özenle yapmışlar. Çoğu oyuncunun yapması, düzeltiyorum. Çoğu oyuncunun istediği şeyler mevcut. Ayrıca yetkili oyunda yokken oyuncuyu ışınlayabiliyor. Bu da apayrı bir kolaylık ve güzellik.
Abi sunucumuza İM ve JGK ekibi arıyoruz. İllegal ailelere elimizden geldiği kadarıyla destek veriyoruz dediğim gibi. Videonun başında da zaten demiştim, atlayan arkadaşlarımız için %30 mal varlığımız bulunmakta. Bu kadar abi.
Eyvallah. Valla ben şayet beğendim. Çünkü FPS problemi yaşatmaz. Araçlar modlu. Bazı şeyler ayrıntılı ve güzel. Ayrıca sunucuda 3 kişi varsa sabah sabah meslek yaparken bir yerde bir takılma durumunuz olursa kendinizi herhangi bir yere attırabilirsiniz. Ağda özelliği bir içeriği var. Tüm bilgileri de açıklama kısmına koyacağım. Şayet beğendiyseniz gelip bakabilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.